Süleyman Soylu bunu söylerken? Telefonuma kaydetmişim. Dil düşünceyi saklar diyor ama benim dilim düşünceyi saklamaz diyor. Süleyman Soylu'ya buradan sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı görevinde Recep Tayyip Erdoğan'ın seni getirdiği belli. Arada bir istifa ediyormuş gibi yapıyorsun. Buna rağmen danışıklı dövüşük olduğu belli, sana sahip çıktığı belli. Şimdi FETÖ'cüleri kamuya kim getirdi onu mu öğrenmek istiyorsun? Bir gün saraya çık. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına geç. Ben İçişleri Bakanıyım. Ben nereye elimi atsam bir FETÖ'cü çıkıyor. Siz bu Balyoz ve Ergenekon davalarında bu savcı Zekeriya Öz'ün arkasında durdunuz. Orada bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı cezaevine attınız. FETÖ'cü generalleri getirdiniz, darbe yapan generalleri saraya getirdiniz. Siz bunu nasıl yaptınız? Hangi vicdana sığarak yaptınız? Benim dilim gerçeği söyler Sayın Cumhurbaşkanı. Ben sana değil, ben milletin İçişleri Bakanıyım. De seni alnından öpeyim. Diyemiyorsan namertsin. Diyemiyorsan namertsin. Böyle iki yüzlülük, böyle sanki dobra dobra konuşuyorum. Ben delikanlıyım. Mertim, yürekliyim. Mert olan, yürekli olan milletine sahip çıkar. Mert olan, yürekli olan yasalara sahip çıkar. Gerçeklere sahip çıkar. Sen, sen herkese saldıracaksın, herkesi itibarsız hale getireceksin. Herkese ağzından çıkan laf ne olduğu belli olmayacak. Her türlü lafı kullanacaksın. Senin dilin gerçeği söylüyor. Senin dilin gırtlağına kaçmış Cumhurbaşkanının karşısında. Ama milletin karşısına çıktığı zaman papuç gibi. Orada her istediğini söylüyorsun.